Merhaba. İstanbul'un olimpiyat vuslatı bir başka bahara kaldı. Dün sabahtaki yazısında Çetin Altan Usta'yı okudunuz mu? Konuya ilişkin neler neler yazmıştı. Biz sadece itfaiyecilikle olan kısmını aldık ve gözler önüne serdik. Tahtakale'deki bir ufacık yangın o labirent sokaklara itfaiye araçlarının girememesi yüzünden bakın ne hale geldi.
22 Eylül çarşamba akşamı saat 10 sularında Tahtakale alev alev yanıyordu. Yangın Sabuncuhan'da elektrik kontağından sıçrayan kıvılcımla başlamıştı. Binalarda boya malzemeleri gibi yanıcı maddelerin olması nedeniyle yangın büyük bir hızla çevreye yayıldı. Aynı yerde bulunan havai fişek imalathaneleri yüzündense zaman zaman büyük patlamalar meydana geliyordu.
Bir dakika ben de gireyim. Kolay gelsin efendim. İşiniz bu akşam çok zor herhalde. Çok oldukça büyük bir yangın değil mi? Tahmininize göre ne kadar daha sürer efendim bunu kontrol altına almak? Bir saat. Kolay gelsin. Sağ ol. Sağ ol. Nasıl gidiyor çalışmalar? İyi gidiyor.
Çalışmalar görüyorsunuz abi.
Oldukça büyük bir yangın galiba değil mi?
Gayet. Yangınımızda gayet alevli yanıyor yani.
Gel gel.
Elle bakayım.
Elle Dur biraz daha geriden.
Elle hortuma. Elle elle.
Hayır. Gel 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 bana gel. Tamam tamam hadi. Evet, yangının sirayetinin büyük olduğu yerdeyiz şimdi de. Bakalım burada neler yapıyor.
Cehennemlik.
Hadi.
Üst katlara da var ya. Cehennemlik burası.
Evet, şu anda burada dumandan ve alevden durmanın çok zor olduğunu görüyoruz. İtfaiyeci arkadaşlar canla başla çalışıyor.
Cehennemlik, cehennemlik.
Yukarıya bak sen, hadi bak.
Yanıyor yukarıda da yanıyor ya.
Yansın yukarısı, bırak orasını. Fazla girmeyin, Allah korusun üstünüze yıkılır. Gel gel. Tamam. Evet, artık bizim gibi alışmamışlar için çalışma olanağı kalmadı. Buradan çıkmak zorundayız. Evet, A takımı bir kez daha uyarmıştı. O zaman bu kadar büyük değildi bu hortumlar. Bir taraftan çok büyük bir yangın sürerken, bir taraftan hortumlar böyle sular idaresini kıskandıracak şekilde akarken aynı günlerde itfaiye haftasını kutluyor Türkiye.
Orta kısımda olduğu için yangın, hanlardan girmek çok zor oldu. Hanlar bütün kepenkleri kapalı. Hanların kapısını bulmak.
Oraları her zaman söyleniyordu. Yani orada bir yangın tehlikesi olduğunda buraya itfaiye aracı giremez. Polis araçları giremez. Bugün beklenen oldu. Yani bile bile lades oldu.
Bu el beklenen bir şey, değiştiremezsiniz de. İstanbul 2500 yıllık tarihe sahip. O sokağı da büyütemezsiniz. Oradaki binayı da kaldıramazsınız. Bu daha önceden başladığı geçmiş tarihi eski olduğu için tarihinden kaynaklanan bir olay.
Sayın hocam bu gidişle 2500 yıllık tarihten geride herhalde kül ve enkaz yığını kalacak.
Ancak bunu...
Böyle.
Hayır, ben o kadar kötümser değilim. 1992 yılından önce Türkiye'de yangından korunma yönetmeliği diye bir kavram yoktu. Ama 2 yıldır Avrupa standartlarının üzerinde önlem alınıyor. Bu iyi bir gelişme. Bu böyle devam eder. Daha iyilerle doğru yönelirse bunların sayısı azalacaktır.
Milyarlarca liralık zarara yol açan yangında şans eseri kimse yaralanmamıştı. Aynı gece itfaiye telefonlarına Taksim Aydede Caddesi 12 numarada bir patlama olduğu ihbarı geldi. Otomobil aksesuarları satan bir mağaza yanıyordu. Patlamaya doğal gaz sızıntısının sebep olduğu belirlendi. Olayda Şahin Kekeç isimli bir iş yeri sahibi yaralanmıştı.
Nasıl bir güvenlik alıyorsunuz burada?
Çevre güvenliği aldık.
Çevre güvenliği diyorsunuz ama etraf başka insanlarla kaynıyor.
Hep basın mensubu.
Allah korusun Yok canım, nerede bu kadar bereketli değiliz biz. Bakın etraf tamamen halkla, çoluk çocuk bile var. Buradan bir yıkılma olsa ya da itfaiyenin çalışmaları sırasında bir şey olsa son derece tehlikeli.
Şu anda emniyet görevlileri, basın mensuplarının dışında hiç kimse yok.
Evet, gördüğünüz gibi itfaiye haftası ve oldukça yangın bakımından bereketli geçiyor.
Vücudu ve yüzü yanan Şahin Kekeç derhal Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırıldı. İfadesine göre patlamaya kendisinin yaktığı bir kibrit neden olmuştu. Unuttuğu çantasını almak için tekrar geri döndüğünü, bu sırada sigara yakmak istediğini söylüyordu.
Üşüyorum. Üşüyorsunuz değil mi? Çok. Çok üşüyormuş acaba, bir şey yapılabilir mi? Şimdi getiriyorlar. Geçmiş olsun.
He Şahin. Şahin. Telefon numaran kaçtı? Söyle arayalım aileni bak. Hadi. He?
Korkarlar öyle.
Kaç?
Korkarlar diyor efendim.
Korkmazlar ama söyle bak, sana malzeme lazım. İlaç falan yazacağız. Hadi söyle.
Telefon benim ya.
He?
Benim konuşmam lazım. Orada çok panik olur.
Ya bak olmaz. Sen söylemesen ulaşamayız.
Uygun bir dille anlatırız onlara. 591
Evet. Evet.
90 50.
Evet. 50.
Hocam ne durumda hastamız acaba?
Bir şey yok. Sadece işte ikinci ve üçüncü dereceden yanıkları var. Pansuman yaptık.
Bir hayati tehlike kaydı söz konusu mu efendim?
Yok, yok değil.
Yüzü galiba yanmış değil mi?
Yüzü var tabii. O da geçecektir.
Kaç yaşında Şahin Bey acaba?
1943 doğumlu.
Telefon numarasını alan hastane görevlileri Şahin Kekeç'in ailesini bulmaya, zor da olsa üzücü haberi vermeye çalışıyorlardı.